Kamuoyuna duyurulur. İzmir Şanlıurfa Federasyonu ve paydaşları olarak bugünkü basın açıklamamıza hoş geldiniz. Toplumsal barışın sağlanması ve kardeşliğin yeniden tesisi adına atılan her adım, milletimizin ortak geleceği için hayati önemdedir. Bu bağlamda çözüm sürecine samimiyetle katkı sunan, cesaretle diyalog kapılarını açık tutan tüm taraflara, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, DEM Parti ve özellikle gönüllerde hala yaşayan saygıdeğer Sırrı Süreyya Önder'e, ayrıca devlet büyüklerimize, kanaat önderlerine, sivil toplum kuruluşlarına ve duyarlı vatandaşlarımıza teşekkürü borç biliriz. Barış ve huzur adına gösterilen irade sadece bugünü değil, geleceğimizi de inşa edecek niteliktedir. Bu duyarlılık ve kararlılık bir arada yaşama kültürümüzü güçlendirecektir. Bugün gelinen noktada geçmişten ders alarak şu ilkeler çerçevesinde bir yol haritası izlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Diyalog ve katılım. Sürece halkın tüm kesimlerinin dahil edilmesi, özellikle gençlerin, kadınların, yerel aktörlerin ve akademik çevrelerin katkısının sağlanması. Şeffaflık ve güven. Toplumun tüm kesimlerinin sürece güven duyması için açıklık ve şeffaflık temel ilke olmalıdır. Kültürel haklar ve kimlik saygısı. Her bireyin kendi kültürel değerleriyle özgürce yaşamasını sağlayacak adımlar güçlendirilmelidir. Sosyal adalet, bölgesel kalkınma projeleri ve istihdam olanakları ile ekonomik eşitliklerin giderilmesi hedeflenmelidir. Ortak değerlerde buluşma. Farklılıklarımızla değil, ortak değerlerimizle bir arada yaşamayı işleştiren yeni bir dil ve anlayış geliştirilmeli. İzmir Şanlıurfa Federasyonu olarak bizler, kültürler arası diyalog zemin hazırlamak, İzmir gibi kozmopolit bir şehirde Doğu ve Batı kültürlerini birleştiren kültürel etkinlikler, paneller, sempozyumlar düzenleyerek toplumsal kaynaşmaya katkı sağlayabiliriz. Gençlik ve eğitim çalışmaları. Özellikle gençlerimizi sürece hazırlamak adına barış, empati, kardeşlik ve toplumsal dayanışma temelli projeler öncülük edebiliriz.
Kadınların katılımına teşvik. Kadınların barış süreçlerine aktif katılımını sağlayacak kadın meclisleri veya platformlar oluşturabiliriz. Sivil toplum işbirliği. İzmir'de ve Şanlıurfa'da faaliyet gösteren S T K'lara ortak hareket ederek çözüm sürecini tabana yaymak için rol üstlenebiliriz. Barış dilini yaymak. Sosyal medyada, basın bültenlerinde ve yerel etkinliklerde ayrıştırıcı dil değil, birleştirici bir dil kullanarak toplumsal birlikteliği güçlendirebiliriz. Sonuç olarak barış sadece eş, sessizlik değil, adaletin, eşitliğin, özgürlüğün ve karşılıklı saygının tesisidir. İzmir Şanlıurfa Federasyonu olarak bizler bu değerlerin yaşatılması için üzerimize düşen tüm sorumluluğu almaya hazır olduğumuzu kamuoyuna saygıyla bildiririz.